Efendim merhabalar. Fiillerin üçüncü setinin ikinci videosuyla, eş anlam eşleştirme videosuyla karşınızdayım. Bu videoda sizle öğrenmiş olduğumuz fiilleri oturtma yolunda birazcık çabalayacağız. Öncekileri de tekrar edeceğiz tabii ki. Buyurun başlayalım. İlk ne öğrenmiştik? Assure kelimesini öğrenmiştik ve bu kelimeyi hatırlarsanız ki bu garantiye almak anlamına gelirdi. Garantiye almak demiştik assure kelimesi için. Biz buna eş anlam olarak ne diyorduk? Ensure diyorduk, değil mi? Ensure da ne anlama geliyordu hatta hatırlayın. Insurance falan vardı, değil mi? Insurance ne işe yarıyordu? Garanti, sigorta anlamında kullanıyordu. Bu da onun fiil haliyle. Burada improve'u görüyorum. Improve dediğim şey geliştirmek anlamında develop'la birlikte kullanılıyordu. Begin var burada, başlamak anlamında. Launch buna bir eş anlamlı olarak gelebilirdi. Forbid ve ban dediğimiz yapı zaten ikisi de yasaklamak anlamına geldiği için birbirinin eş anlamlısıydı. Hatırlayalım bunları, not edelim, kontrol edelim. Bakalım neydi? Devam edelim. Gather var burada. Gather'a ne demiştik biz? Toplanmak veyahut toplamak. Şuradaki ne opsiyoneldi hatırlayın. Toplamak veyahut da toplanmak olarak karşımıza getirmiştik. E burada be short of var. Eksik olmak anlamına geliyor ve biz bunu lack'la birlikte kullanmıştık. Lack, eksik olmak. Hatta bu lack of'la da kullanılabiliyordu. Unutmayın, yalın olarak da kullanılabiliyordu. Sonra burada prohibit'im var. Bak bu prohibit güzel işte, işimize gelir. Şurada ban, forbid ve prohibit dediğimiz yapılar hepsi yasaklamak anlamına geliyor. Yasaklamak demektir. C seçeneğini size bıraktım. Hemen kontrol edin kartlarınızdan veya kitaptan neydi? Kendin de bir araştır. Bak ne işe yarıyordu bunlar. Broaden dediğim şey genişletmek anlamında kullanılırdı ve biz buna widen demiştik, değil mi? Genişletmek olarak. Broaden my ne bileyim horizon, işte ufkumu genişletmek falan, öyle bir kullanım düşünebilirsiniz. Burada collect dediğim yapı eş anlamlı olarak karşıma gelecek, toplamak demektir. Ya toplanmak anlamı yoktur collect'in ama toplamak gibi karşımıza gelir. Burada maintain'i görüyoruz. Bu birinci anlamıyla sürdürmek, devam ettirmek anlamında kullanılırdı maintain ki daha çok da öyle kullanılır. İkinci anlam olaraksa bakım yapmak demektir. Bakım yapmak. Ama bizim karşımıza çok büyük ihtimalle zaten bu sürdürmek, devam ettirmek anlamında karşımıza gelirdi. Burada bunun eş anlamlısı olarak biz sustain kelimesinden yararlanacağız. Sustain de sürdürmek demekti. Hatta biz buna bir tane daha yazalım. Continue da diyelim, değil mi? O da sürdürmek anlamı, devam ettirmek anlamında kullanılır.
Involve'u görüyorum burada. Include'la birlikte kullanılabilen ve içermek anlamına gelen bir yapıydı. Ignore dediğim yapı acıklı bir kelimeydi, üzücü bir kelimeydi. Hatırlayın bunu. Neydi? Göz ardı etmek, görmezden gelmek anlamında kullanılırdı. Buna biz overlook da diyebilirdik, değil mi? Overlook da olurdu. Lessen azaltmak anlamında reduce ile birlikte kullanılabilirdi. Ve get dediğim yapı elde etmek anlamında neyle kullanılırdı? Acquire'la kullanılabilirdi. Ben burada bazı eş anlamlarını veriyorum. Yakın anlamlarını veriyorum. Bildiğiniz varsa siz tabii ki ekstra ekstra yazın, bir şey olmaz. Ne kadar iyi fazla kelime o kadar iyi. Ne kadar ekmek o kadar köfte derler ya. Ne kadar kelime o kadar çok net veyahut da puan diyebiliriz. Buraya bakalım şimdi. Expand yapısını görüyoruz. Bunu into ile birlikte kullanmıştık. Hatırlayın, efsanevi bir Türkiye haritası çizmiştim. Oradan akılda kalabilirdi. Bu genişletmek anlamında karşımıza gelir veyahut da yayılmak olarak karşımıza gelirdi. Burada genişletmek, yayılmak anlamında böyle biraz daha genişten bakarsak olaya cevabım broaden olarak gelecekti. O da genişletmek anlamında kullanılır çünkü. Ama yayılmak anlamında gelmez. Ona dikkat. Şurada realize var. Fark etmek anlamında kullanılabilir. Daha yaygın kullanımı odur. Fark etmektir. Ha bu ama şey olarak da kullanılır bu arada. Yani uygulamak anlamında da bazen kullanılıyor. Yürürlüğe koymak gibi, implement gibi kullanıldığı oluyor. Ama e, burada esas kullanımı, daha çok kullanımı e, fark etmektir. Comprise var burada. Kalemin rengini değiştireyim mi? Yok, kalsın. Renk körüyüm ben bu arada arkadaşlar. Görmüyorum. Ya kafama göre renk seçiyorum, haberiniz olsun. O kadar da mazur görün. Comprise dediğimiz yapı create ile birlikte, compose ile birlikte oluşturmak anlamında kullanılabilirdi. Sonra şurada initiate var. Initiate'i bak az önce biz nerede gördük? Hatırlayın hemen nerede gördük? Begin ile birlikte gördük değil mi? Begin ile birlikte gördük. Initiate de aynı şekilde başlatmak anlamına geliyor. O yüzden buraya begin yazabiliriz. Achieve ise başarmak demektir. Başarmak anlamında kullanılıyordu. Accomplish ile, bunu niye Türkçesini yazdım bilmiyorum ama accomplish ile birlikte kullanılabilirdi. Sonra constitute'u gördük. Constitute neydi? Oluşturmak demekti, değil mi? Hatta ne demiştik bize? Constitution, anayasa demiştik. Hani e, ratified edildi falan gibi bir önceki videoda hatırlarsanız eğer kullanmıştık bunları. Oluşturmak anlamına geliyordu. Burada yakınında çıktı. Compose bizim için oluşturmak kelimesine en yakın anlamlı kelime burada. Apply görüyorum sonra. Apply başvurmak anlamına geliyor ve bu sayfada aslında bunun bir yakın anlamlısı şu anda görünüyor. Hangisi? Hemen bulun onu. Yazmıyorum. Conceive var. Bu da aynı şekilde, bunu da size bırakıyorum şu anda. Conceive'de siz kitapı karıştıra karıştıra bulun. Infer sonra, bunu da bir zahmet ben yapayım. Infer dediğim şey çıkarım yapmak anlamında kullanılıyor. Çıkarım yapmak demekti.
Son olarak da discover'ı görüyorum burada. Discover ne işe yarıyordu hatırlayın? Keşfetmekti, değil mi? Keşfetmek anlamına gelen bir kelime idi. Infer, çıkarım, discover, keşif. Sonracığıma persuade kelimesini görüyorum. Persuade kelimesi de gene yakın olarak karşıma convince ile birlikte çıkmış. Neydi bunlar? İkna etmek grubu. İkna etmeye yarıyordu. Sonracığıma Bursa'da bir intervene kelimesini görüyorum. Buraya interfere diyebilirdik. Müdahale etmek, araya girmek anlamında. Hava, hatta How I Met Your Mother izlediyseniz intervention bölümleri vardır. Oradan akılda kalabilirdi. Abandon'ı görüyorum. Abandon terk etmek anlamında leave ile birlikte kullanılırdı. Invent dediğim icat anlamına gelirdi. İcat etmek anlamında karşımıza gelir. Consume ise tüketmek anlamında use up'la birlikte karşımıza gelebilirdi. Hatırlayalım bunları da. Sonra buraya bir tane daha indirdik. Implement. Benim bayıldığım bir kelime. Bayılırım ben buna. Uygulamak, yürürlüğe koymak anlamında kullanılırdı. Yürürlüğe koymak ve uygulamak. Yani bizim dilimizde uygulamak ve yürürlüğe koymak bazen eş anlamlı gibi kullanılabiliyor. Ee, ama biz bunu böyle yazalım. Daha iyi. Involve'u gördüm. Az önce involve'u görmüştüm hatırlarsanız eğer. Involve'u nerede görmüştüm? Arkadaşlar şurada bakın. Bunun rengini değiştirelim. Şurada include'la birlikte görmüştüm değil mi ben bunu? Demek ki involve neymiş? Include anlamına gelen içermek kelimesiymiş. Bir daha yazalım. Include demekti. İçermek. Genelde de bunlar in'le kullanılırdı bu arada. Hatırlayın bunu da. Sonra neglect'i görüyorum. Aa, ben az önce neglect'i de gördüm. Bak bu da benim işime yarayan kelimelerden biri. Neglect'i de gördüm. Bunu da daha güzel şununla çizersem görünür mü? İnşallah görünür. Ee, ben de sıkıntı olduğu için arkadaşlar biraz şey yapın. Burada beni idare edin. Neglect az önce, evet bu görünmez herhalde. Ben göremiyorum ama işte şey düşünüyorum ben buralarda. Hani ben göremiyorsam siz görüyorsunuz gibi düşünüyorum da e, yanlış tabii. Buraya şu görünür ama. Neglect kelimesini az önce yazmıştık. Nerede yazmıştık bunu? Hatırlayın. Şurada ignore'la birlikte yazmıştık. Ne işe yarıyordu? Ignore, overlook veyahut da neglect göz ardı etmek demek değil mi? Görmezden gelmek demekti. Bunu da şuraya not edelim. Ignore etmek, engellemek gibi. Attain kelimesini görüyoruz. Neydi? Bu attain kelimesi elde etmek anlamına gelirdi. Bunu da az önce gene biz gördük aslında. Nerede gördük? Şurada ahanda get ile birlikte attain kelimesinde, acquire kelimesinde birlikte kullanmış oluyoruz.
Ve carry out burada bizim cevabımız olarak karşımıza gelen implement kelimesi carry out ile birlikte uygulamak, yürürlüğe koyma, yürütmek gibi aslında karşımıza gelir. Influence ise genelde on'la birlikte kullanılan, impact ile eş anlamlı olan güzel bir kelime idi, etkilemek anlamına gelirdi. Sonra form'u görüyoruz. Form önceki yapılardan, burada yoktu galiba bu sette. Form dediğim şey oluşturmak anlamına gelir. Oluşturmak anlamına gelir. Burada oluşturmak anlamına gelen ne var arkadaşlar? Şurada müthiş bir kelime olan make up kelimesi var. Make up da oluşturmak anlamına geliyor. Ama make up'ı hatırlarsanız eğer üç anlama geliyordu. Neydi? üç anlamı. Ee, birincisi oluşturmak. İkincisi makyaj yapmak. Üçüncüsü ise uydurmak anlamında kullanılıyordu. üç tane anlamı vardı bizim için. Ee, ama daha çok Ö S M'nin de çok sıklıkla kullandığı oluşturmak grubuydu. Uncover var burada, açığa çıkarmak anlamında reveal'la birlikte kullanılabilirdi. Açığa çıkartmak gibi biraz da. Emerge ortaya çıkmak gibi kullanılır ve buna appear eşlik ederdi. Get elde etmek anlamında az önce yazdık. Acquire, o yüzden yazmıyorum. Influence'u da az önce şurada gösterdik. Impact ile birlikte kullanılıyordu. Dolayısıyla bu da yazılmayacak şimdi. Şey anlamına gelirdi. Etkilemek anlamında gelirdi. İşte bu artık yani bizim şeye de geliyor ya. Sosyal medya ağzımızda. Beni influence etmeyin. Ya beni etkilemeyin de işte ne İngilizce konuşuyorsun orada. Yani buradaki mantık şu. Influence dediğim şey birini veyahut da bir şey etkilemek anlamında kullanılır. Ama ben tek dille yazılması gerektiğini düşünüyorum cümlelerin. Bir İngilizce öğretmeni olmama rağmen. Neyse. Diminish var burada. Diminish dediğim şey reduce anlamında kullanılır. Reduce demektir bu kelime. Ee, azaltmak anlamına gelir ki zaten şurada da reduce yazıyormuş. Ezberci sistem işte. Orada reduce'u görmedim. Neyse. Reduce, diminish azaltmak anlamında karşımıza gelen yapılardır. Cause burada lead to ile birlikte, hatta bir de bir tane daha içimden geldi, onu da yazayım, bayılırım çünkü bu kelimeye. Bring about ile birlikte sebep olmak, yol açmak anlamında kullanılır. Pave the way for da diyebilirdik buna. Sonracığıma sustain'i görüyorum burada. Sustain'i az önce yazmıştık. Neydi? Sustain hatırlayın, sürdürmek demekti değil mi? Şurada var. Continue ile birlikte yazmışım bak sustain'i. Burada. Sürdürmek anlamında kullanılıyor. Derive genelde from'la birlikte den türemek anlamında. Originate from'la birlikte kullanılabilir. Yakın anlamdır, eş anlam değildir. Overcome'sa üstesinden gelmek anlamında defeat ile birlikte yakın anlamlı olarak, eş anlamlı değil, yakın anlamlı olarak kullanılabilir.
Sonra şurada birazcık hızlanalım artık. Video kaç dakika oluyor? İyi ya, on iki dakika olmuş, daha bir şey yok da. Ee, çok uzatmayalım. Realize dediğim şey fark etmekte ama aynı zamanda bunu uygulamak anlamı da vardı. Şimdi burada fark etmek anlamında herhangi bir kelime olmadığı için uygulamaya bakıyorum. Uygulamakta da apply karşıma çıkıyor. Interfere az önce yazdık. Müdahale etmekti. Leave, abandoned'ı terk etmekti. Create ile make up'ı hemen şurada kavuşturalım birbirlerine. Leave ve make up şurada birbirine kavuşurlar. Create ile birlikte, pardon leave ile değil. Devise da düşünme yoluyla böyle bir şeyi akıl etmek, icat etmek gibi kullanılırdı. Ona da işte invent ile yakınlaştırabiliriz. Ama direkt eş anlamlı diyemeyiz tabii ki. Build var burada. Build inşa etmek anlamında kullanılırdı. İnşa etmek. Buna construct'la eş anlamlı diyebilirdik. Hatırlayalım. Convince dediğim şey persuade ile birlikte, yani ikna etmekle. Decrease aha da şurada diminish ile birlikte eş anlamlı, azaltmak anlamına geliyor. Defeat'i overcome'la birlikte yazdık, yenmek anlamında. Deduce ise infer ile birlikte kullanılır ve çıkarım yapmak anlamına gelir. Sonracığıma bir de ne görüyorum şurada? Lessen görüyorum. Bunu da bununla çiziyorum. Çünkü diminish ile, decrease ile, lessen'la bunlar aynı şeyler. Hatta buraya decline'ı da yazabiliriz. Bu da nedir? Azalma anlamına gelir. Ama decline'da dikkat etmem gereken bir nokta var. Bir, azalmak. İlgi anlamı azalmak. İkinci anlamı reddetmektir. İkisi de kullanılabilir. Reddetmek için turn down da diyebiliriz buna. Ignore acıklı kelimemiz, görmezden gelmek. Explain açıklamaktı. Get bigger'a e, widen diyebiliriz, broaden diyebiliriz. Arrive da varmak anlamında karşımıza gelirdi. Unutmayalım, geçen şeylerden, geçen videolardan akılda kalsın. Sonra lead to'yu görüyorum burada. Bayıldığım kelimeden bahsetmiştim size. Bring about'la birlikte kullanılabilen yol açmak, sebep olmak anlamına gelen bir kelimeydi. Burada cause'la birlikte kullanıyoruz. Dolayısıyla cevap da Bursa oluyor. Use up, consume'la birlikte tüketmek anlamında kullanılırdı. Beat, defeat gibi yenmek anlamında. Decline'ı az önce yazdığım için tekrarlamıyorum. Build da construct'la eşleşmişti. Dolayısıyla onlar da gitti. Include'a ne demiştik? In ile birlikte kullanılırdı ve içermek anlamına geliyordu. Bunu biz involve'la kullanmıştık ama burada bir tane daha kullanım var. O da contain yapısı. En son olarak da overcome'a da handle diyorum ve bu kısımdaki kalan eş anlamları da size bırakıyorum arkadaşlar. Siz de yapın. Biraz daha oturmasına yardımcı olur ifadeler diyelim ve bu videoyu da burada noktalamış olalım. Bir sonraki videoda soru çözümünde görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.